Jeffrey Epstein kimdi? A B D'li bir finansçıydı. Reşit olmayan kız çocuklarını istismar eden uluslararası bir suç ağı kurduğu mahkeme kayıtlarıyla ortaya çıktı. Epstein Adası neydi? Gerçek adı Little Saint James, A B D Virgin Adaları'nda özel bir ada. Çocukların kandırılarak götürüldüğü, istismarın gerçekleştiği yerlerden biri. Ne oldu? iki bin on dokuzda tutuklandı. Yargılanmayı beklerken hapishanede ölü bulundu. Resmi açıklama: İntihar, ancak ihmal ve örtbas şüpheleri kamuoyunda sürüyor. Yalnız mıydı? Hayır. En yakın yardımcısı Ghislaine Maxwell çocukları bulmak ve organize etmekten suçlu bulunduğu yirmi yıl hapis cezası aldı. Bu olay komplo teorisi değil, mağdurlar, ifadeler ve kararlar resmi. Kimler karıştı? Sorusu iddia kanıt ayrımı yapılmadan cevaplanamaz. İsim listeleri tartışmalıdır. O zaman akla gelen soru şu: bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde kaybolan çocuklar Epstein Adası'na mı götürüldü? bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremi, on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz resmi ölü sayısı on sekiz bin on binlerce çocuk ailesinden ayrı kaldı. Tartışmalı ve karanlık iddialar. Burada çok dikkatli konuşmak gerekir. Bazı iddialar kanıtlanamadı ama tamamen de çürütülemedi. İnsan kaçakçılığı ve yasa dışı evlatlık iddiaları deprem kaosunda. Kayıtsız çocukların yurt dışına çıkarıldığı, yasa dışı evlatlık zincirlerine düştüğü iddiaları gündeme geldi. Bu konuda kesinleşmiş, kapsamlı bir mahkeme kararı yok. Ancak bazı savcılık dosyaları ve bireysel tanıklıklar mevcut. Hala bulunamayan çocuklar resmi olarak kimliği tespit edilemeyen ailesi, hiç bulunamayan küçük bir grup çocuk dosyalarda kayıp olarak kaldı. Aradan geçen süre yirmi beş yıl nedeniyle iz sürmek çok zorlaştı. Bu konu hakkında sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda buluşalım. Bu videonun daha çok kişilere ulaşması için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım.